Türklüğünüzü asla unutmayın diyen bir liderin o etkileyici hayatından söz edeceğiz. Kırgızların efsanesi olarak bilinen Hacı Rahmankul Han kimdir? bin dokuz yüz on üç yılında Kırgızistan'ın Murgap kentinde dünyaya gelen Rahmankul, dört yaşındayken babasıyla birlikte Afganistan'a yani Güney Türkistan'a göç eder. Eli kanlı Sovyet askerleri henüz on üç yaşındayken Murgap'ı yöneten binbaşı babası Caparkul'un otağına baskın düzenler ve onu öldüresiye döverler. Bunun üzerine Rahmankul ve babası Caparkul'a hayatlarını kurtaracak bir soru yöneltilir. Zehirle mi, silahla mı ölmek istersin? Zehir yanıtını veren Caparkul ve oğlu Rahmankul daha sonra kusarak ve yoğurt tüketerek zehirden kurtulur. Ancak Rahmankul canını dişleriyle değişir. Tüm dişlerini kaybeden Rahmankul bir kez daha hayata yeniden başlar. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Güney Türkistan'daki Kırgız Türklerinin hanı olarak seçilir. Ancak Sovyet rejimi Rahmankul'un peşini bırakmaz. Sürekli olarak Kızıl Ordu askerleri Rahmankul'u öldürmek amacıyla obasını basar. üç bin kişinin üzerinde Kırgız Türk'üne liderlik eden Rahmankul, halkıyla birlikte bin dokuz yüz kırk sekiz yılında komünist rejime sahip Çin'in işgal ettiği Doğu Türkistan'a gider. Burada da Çin rejimi yakasını bırakmaz. Acımasız Sovyetler ve Komünist Çin hükümeti arasında sıkışıp kalan Rahmankul Han, güçlü bir strateji belirler ve bunun sonucunda halkıyla birlikte bin dokuz yüz elli yılında Güney Türkistan'a döner. Çin rejiminden güçlükle kurtulan Rahmankul Han, Afganistan Şahı Zahir Şah ile anlaşır ve stratejik hamleleriyle komünist rejimden kaçmayı başarır. Pamir Dağı eteklerinden kopamayan Rahmankul Han ve halkı öz vatanları için yanıp tutuşur. Ömrünü Kırgızların dilini, tarihini, kültürünü emperyalist rejimlerden korumaya adayan Rahmankul Han, Güney Türkistan'da Pamir'in koruyucusu olarak kabul edilir. Burayı da rahat bırakmayan Sovyetler Rahmankul Han'ı hedef alır. Sovyetlere boyun eğmeyen Rahmankul ve halkı Güney Türkistan'dan Pakistan'a ve ardından Türkiye'ye gider. Türkiye Cumhuriyeti Rahmankul Han'ın müracaatı üzerine bin dokuz yüz seksen iki yılında özel bir komisyon kurar ve ülkeye girişlerini kabul eder. Türkiye, Rahmankul Han ve halkını "Türkiye'ye hoş geldiniz, kendi evinize" yazısıyla karşılar. Hayvancılık yaptıkları için Van Gölü kıyısına yerleştirilen Rahmankul Han ve halkı nihayet soydaşlarının yanında güvende kalabilmişti. Türkiye Cumhuriyeti Rahmankul ve ailesine mübarek, hayırlı anlamına gelen Kutlu soy ismini verdi. Kırgızların son hanı olarak kabul edilen Rahmankul yerine getirmiş olduğu vazifesinin rahatlığıyla altı Ağustos bin dokuz yüz doksan tarihinde Hakk'a kavuştu. Rahmankul ile birlikte Van'a gelen Kırgız kafilesi günümüzde Erciş'in Ulupamir köyünde yaşamlarını sürdürüyor. Hala kültürünü, dilini, geleneklerini ve anneannelerini yaşatan Kırgızlar kendilerinden hiçbir şey kaybetmedi. Bizler de onlara önderleri Rahmankul Han gibi kutlu bir yaşam diliyoruz.